Ne aldık chatim? Bak Renekton bakıyor mesela oradan. Renekton fena bakıyor şu an oradan. Değil mi? Ya Renekton bak nasıl ağzı açmış öyle duruyor. Hadi farklı skinle gireyim de siz hani böyle başka çar oynuyormuşum vibe olsun. Chatim. Öyle girsek bence kafi olur ya. Ignite'le oynayacağım bu arada. Ama adam Riven almış şimdi. Renekton'un da böyle duruyorken de almamak ayıp olur yani abi ya. Alalım yani Renekton'umuzu, bakalım dalgamıza abi. Ya abi yani win almaya bakarım ben chatim. Ben win almaya bakarım. Ben eğer sürekli win alacaksam ben sana sürekli Rengar'da oynarım. Renekton'la oynarım. Bakacağız abi kim taşıyor, kim taşıyamıyor. Göreceğiz yani. Ben taşırım ama hani ben bilmem. Ben onu bunu bilmem abi, ben taşırım yani oyunu. Baba selam, aleyküm selam. Elo öyle kasılır abi. Yani insanlar onu kaçırıyor. Ya diyorlar ki ya yeter Renekton, Aatrox. Abi ne yapayım şimdi ben? Ben oyunu kazandığım sürece ben yani sıkıntı değil. 500 kere daha Renekton oynarız. Al be oğlum vallahi. Ha gidir ne de abi, bizde de Taliyah var ya. Bakalım. Sıkıntı. Level 1'i kazanamayız chatim. O yüzden hemen arkama bakmadan kaçtım. Böyle bir cheese geleceğini unutmuşum. O yüzden şu an biraz daha dikkatli olan taraf olmamız lazım. Biliyor musun? Flash'ı koyayım da ben, yoksa bayılacağız ama. Bu neymiş la? Dursam mı ya acaba? Ne diyorsunuz? Bunu da ben bir XP'sini bir alayım bakayım. Dur ya, duralım biraz. Yani bu canla burada base atarsa tutarız. Plating'im de geliyor. Bence ben burada her türlü dilenirim ya. Ha base atarsam hiçbir şey alamayacağım ve adamın flash'ı var. 3 level olursam şeye gelirse, o olursa, bu olursa, şu olursa adamı keseriz chatim. Okey, güzel. Bomb plating'i şu an benim asla vermemem lazım chat. Tamam. Hiç fena değil. Kim o? Kim o? Kimi gördü lan o adam? Kimdi o? Jarvan mı geliyor? Çünkü Jarvan geliyor gibi ya. Ya benim burayı bir pushlayı vermem lazım ama EM atarsam garanti ölüm gaming.
Tamam. Bayağı iyi bu arada. Güzel comeback attık lane'e. Ya Ignite'ım, benim Ignite'ım vardı. Bir de Kha'Zix de onun şu zırhı rününü aldı ya, bomb plating'i. Biliyordum keseceğimi. Ya bu tarz matchup'larda bu rünü takip etmeniz çok önemli chat'in, bomb plating'i. Çünkü harbiden böyle Bruiser vs Bruiser matchup'larında o burst'ler çok önemli oluyor. Bence şu an adamın Ignite'ı benimkinden önce gelecek. Muhtemelen de gelecek bir 10 saniye içinde. O yüzden birazcık daha benim burada adam olmam lazım ya. Ve onu vuramamam bayağı leş oldu. Ne yapıyor lan? Öldüremez ki. Salak çocuğu. İşte ninja adam taba basıp benim ninja tabim olup olmadığına bakmadı. Koyacağım şimdi onun. Syndra mı geliyor? Şu an biraz daha last hit atmak istiyorum chatim. Dakika 6-15 gibi falan erikler çıkacak ya. Şu anda 6 levelim. Adamı zonlayacağım. Hem ona erikleri aldırmayacağım hem ben kendim alacağım. O sırada da wave'a kulenin altına sokmam lazım. Adam da 6 olmuş olabilir şu an. Çalıda göstermiyor kendini. Şu an o planımız bu yönde yani. Tamam. Evet. Jarvan geldi. Koyayım. Ya 2 saat gelmediniz kanka. Ya 2 saat bak, aptal o çocuğu Kha'Zix'le Taliyah burada duruyor. Taliyah giriyor, bu sefer Kha'Zix gelmiyor. Ya belli benim orada o wave'i ben pushlayamam. Yani anlayamadınız mı onu? Bizim Kha'Zix birazcık dangalak gibi ama hadi hayırlısı olsun ya. Büyük minyona gelirken buna bir W koyarsam. Kha'Zix niye base atıyorsun? Çocuğusun. Kha'Zix harbi ama cidden büyük minyonu alırken şuna bir W koysak. Mesela bir tane de şöyle bir Q atayım.
An ally has been slain.
Bir de şuradan bir şu plate'i alsak.
Rampage.
Ama ben dive kendim atacağım dive'ı. Gördünüz mü? Adam free kill almadı, base attı chat Kha'Zix.
You have slain an enemy.
Bence ben burada durayım ya. Bir wave daha alırız. Bir wave daha alır çıkarım. Jarvan geliyor. Muhtemelen öldük. Ultisi yoksa belki ölmem ya. Ha.
Ulan Ignite atsam ölüyormuş adam ha. Kıyamadım Ignite'ıma biliyor musun? E4 no F no R. Ama adamın ultisi gelmiş. Bence bu adam beni ultisiz de öldüremeyebilir ya. Ignite ölüyor mu?
An enemy has been slain.
Güzel, adam flash'ını da kullandı. Neden biraz daha plate istiyorum ya. Acaba Goredrinker almasa mıydık ya? Şöyle bir bakıyorum da Karma, Varus, Syndra falan. Biraz Goredrinker'ı işletmesi biraz zor olacak. Stride Breaker çok tatlı olurmuş ama. Daha bende ulti falan da var ya. Ben bu adama böyle biraz daha ileri çıkıp şu wave'i beleşe verdirtmemeyi deneyebilirim. Diğer wave'i de burada alacağım. Şu an rahatız. Buraya da bir ward atayım bakayım. Biraz daha durabilirim ya da base de atabilirim ya. Bilemedim. Dursak mı? Hadi duralım ya. Adam belki beni base attım zannediyordur. Biz diğer plate'i aldık mı? Almışız. Yani s**tığım E'ye bak ya. Adam ben öldüremem muhtemelen. Buraya bir de ward attı ya, yürüyor beni. Jarvan geliyor da kapışmayacağım ya. Gerek yok şu an kapışmaya. Bence ölmem ya. İyi, Jarvan'ı hiç yoktan biraz burada tuttuk. E'yi atsam yani adama çarptıramadım. Abi bota gitme. Kha'Zix, sıkıntıya düşüyoruz. FF yazıyor adam. Varus. Bir tek adam only Varus fed. Aynen. Bası basmıyor ki bizim adamdan. Abi bırak, bot lane zaten götünü açmış da. Hani ne gerek var oraya gitmeye abi. Benim kuleyi almam lazım. Biz de mi Shojin kassak ya bu oyun? Pek Black Cleaver'lık bir oyun değil gibi chat. Oynasak mı? Herald'da mı oynayalım diyorsun? Abi şu Drake daha önemli be. Buna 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 buna. Oyna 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 oyna. Arkaya TP gel lan. Syndra'yı biraz tutsam.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Yalnız bir stun daha yersem sıkıntı. Denesem mi lan Syndra'yı? Hadi be. Draven'ın ultisine şey yaptırtmayı denedim de. İyi base bozdurduk. Bunu almak lazım ya. Shojin. Varus'un böyle arkasından falan çıkmam lazım. Pozisyon bakmam lazım kendime.
Killing spree.
Güzel.
Shut down.
Bu Syndra beni geçirmez ama buradan. Bir de mi koştuk ya bir anda? Çıkın abi, dikkat edin. Bak güzel güzel wave'ler var ya. Botta wave var. Bak ben de mid'i ittim ki adamlar Drake'e gelmesin diye. Ha, on numara abi. Taliyah da botta koca wave'i aldı. Dikkat et abi Draven. Benim şu şeyi kırmızı yapmam lazım chatim ya. Ben öldüm bu arada. Buradan çıkarsam ölmem. Ben öldüm. Ya öf. Çok zorladım ya. Hadi. Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Tamam kaç. O da öldü. Buna bakın lan, çocuğa bakın, çocuğa bakın, çocuğa bakın. W'un yok mu? Draven da geliyor lan, belki oynarız ha. Oğlum atsana şuna baba. Bu çocuğu Nami. Ya Nami ne uyuşuk bir herifsin kanka ya. Adam ya ultiyi tutturdu, 2 saat sonra attı şeyi ya. Drake'i aldık. Lere bak. İyi Drake'i aldık da yani 100 kere öldük. Uyuşuk. Gördünüz ama değil mi ya, ulti tuttu abi, vursa hemen yapıştırsana bubble'ı. Çok geç attı. Neyse ağlamayalım, oyunumuzu oynayalım, yalan mı? Baron çıkıyor falan filan ya. Anasının Nami ya, harbi anasının Nami moment. Bir 10 dakika sonra bizim çardağa bir boka yaramaz ya. Ben de güzel bayağıdır boşta adam kastı ya. Bayağıdır boşta herif farm atıyor. Ama yani şu an burada durmam mantıklı mı onu bilmiyorum. Ama I kill Varus. Hadi bakalım. Bizimkiler barona biraz pressure yapsa ilerleyeceğim de buradan. Hiç kimse gözükmüyor. Varus gözüktü. Acaba şu arkadan midi bir arkalasam mı ya? Tamam çık, flash'ı yok. Varus'un flash'ı yok. Çıkalım bak, bir dahaki şeyde oynayalım.
Allah çıkalım ya. Varus'un flash yok. Varus no F by the way. 3. Kanka o Riven'i kovalamak bence iğrenç bir fikirdi Raven. Adam flash attı. Ama onun da flash yok. O da okey. İnşallah geri dönüşünü ölmezler. Varus. Varus no F. B8M. H parası daha yapıp gideceğim. Bir wave daha alınır bence şu an chatim. Bozmaz. Ha, bu taştı abi.
An ally has been slain.
Ya geri zeka oğlum, bir etrafına bak, sen Nami'sin ya. Map'ten böyle yürürken biri sana vurdu mu sen zaten ölüyorsun birader. Ya bir bak sağına soluna ya, benim takımım yok yanımda. Ben ne bokum, 600 canım var, ben bir çocuğuyum. Deyip kendini geriye atman lazım Nami'cim. Yalnız çok tehlikeli bir pozisyondan geliyorum da kimse bana ayık değil. Biz mi yaptık lan baronu? Hadi biz gidelim barona. Hadi barona biz gidelim. Kha'Zix. Bırak oğlum Gromp'u. Taliyah'ın teleportu da var. İğrenç bir kol bu arada. Oyunu kaybettik. Bayağı iğrenç bir kol bu arada bu. Aa sıçtı. Bitir baronu bitir. Draven ananın arvadını koyarım. Baronu bitir. Baronu bitir baronu.
Ally has been slain.
Baron. Baron.
Has been slain.
Baronu bitir. Baronu bitir. Baronu bitir. Ne olur yalvarırım. Tamam çık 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 çık. Varus'un flash'ı yok. Varus'un flash'ı yok. Of çok iyi flash lan. Kaşar Kha'Zix.
Shut down.
Aslanım benim.
An enemy has been slain.
Allah çok güzel flash attı adam. Ey. Allah oyun bir gitti geldi ya. Teamfight'larda teamfight'a değil de Uğur'a bakın çok komik. <laughs> Botu satalım bence artık, ward alalım ya. Soul Point'e de girdik. Varus flash time same with mine. Riven'i bayağıdır ben oyunda görmüyorum ya. Adam baksana, adamdan 70 CS öndeydim. Adam bana CS farkı koymuş. Bayağıdır side'da farm atıyor ya piç. Ha, şu an bence bizim 1-4 yapmamız lazım ya. Takımın da hepsi base'de olduğu için chatim gidip ölmek istemiyorum ya. Korkuyorum yani, şu an ölmek istemiyorum. Bak Taliyah burada, Kha'Zix burada, Nami, Draven. Sıkıntı yani. Bak Jarvan buradaymış. Bak ben de buna yapıştırıyorum, dikkat edin. Şu an balonu bence bayağı iyi kullanıyoruz.
Has destroyed a turret.
Bravo. Benim bir inceden MR almam lazım sanki. Dikkat edin, dikkat edin abi, dikkat edin. Jarvan'dan engage yemeyin. Tekrar hızlı bir top'a döndüm. Satmayın oyunu. Bayağı iyi.
Page. Your team has destroyed a turret.
Tamam, bitti oyun bence.
Enemy has been slain.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
GG.
Your team
Hoppa. Bence oyunun early'sini ben taşıdım ya. Hani takımı ayakta tutan hamleleri yaptım ya. Bir tane win'i de koyduk ya. Muazzam oldu. Oyunun early'sini ben birazcık tutmada bayağı yardımcı oldum. Ondan sonra bence Kha'Zix'le Taliyah da ikisi de iyi oynadı. Abonelik bitmiş. Hoş geldin oğlum. 7. ay soruyor. Baron kolu taşıdı oyunu. Her yayın düşüp çıkıyor Master'a ya. Abi yayıncılık yapmıyorken hangi yayıncıları izliyordun? Valla bizimkileri izliyordum genelde ya. Ta yayınlara başlamadan önce Kaan'ı özellikle çok izliyordum. O bizden önce bıraktı oyunu, yayın yapmaya başladı. Önceden böyle yabancıları izlerdim. Böyle ta 2014'te 13'te falan böyle CLG ile Team Curse vardı. Onlar böyle onların oyuncuları çok yayın açardı. Yayında scrim atarlardı. Belki o dönemleri hatırlayan vardır. O sıra onları izliyordum. Sonra Kaan işte yayına başlayınca bayağı Twitch kullanmaya orada alıştım ben. Kaan'dır, Ferit'tir falan. En çok onları izliyorum. Elvin TFT giriyordur ya chat, o LoL oynamıyor.